Cemile, nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Cemile, senin bu saatte işte olman gerekmiyor mu? Ha? Nereye?
Seni ilgilendirmez.
O balıkçı bozuntusuna gidiyorsun değil mi?
Ya sen delirdin mi?
Ulan dün sizi el ele gördüm.
Sen benim peşimden hafiyelik mi yapıyorsun?
Evet.
Bana bak Ali. Biz boşandık, tamam mı? Üstelik sen istedin benden boşanmayı. O yüzden bırak artık benim peşimi.
Sen hiç utanmıyor musun kadın?
Ya bıraksana!
Ya senin hiç utanman yok mu Cemile? Gitmeyeceksin.
Karışma, kendine gel.
Gitmeyeceksin dedim sana.
Ya bırak şu kolumu, rezil oluyoruz herkese. Bırak.
Ne bakıyorsun kardeşim? Yürü yoluna. Görüşeceğiz bakalım Cemile Hanım.